Vay canına! Ne diyor bu?
And risks to employment to the downside.
Ons altın bugün Fed'in başkanı, Amerikan Merkez Bankası'nın başkanı Jackson Hole Sempozyumunda konuşurken böyle yükseldi. 50 dolardan fazla değer kazandı. Yurt içinde de gram altın bizim satış fiyatımız 4440 liranın eşiğine sıçradı. Dün 4390 liranın bile altındaydı. Yani orada da yaklaşık 50 liradan fazla değer kazanımı var. Ve ons gümüşte bugün 39 doların eşiğine bu konuşmayla sıçradı. Ne oldu? Ne dedi Fed'in başkanı? Dedi ki faiz indirimleri yakında. Bunu ama mealen söyledi. Yani faiz indirimi yapmaya başlıyoruz demedi. Ne zamandır yapmıyordu biliyorsunuz. Ama şimdi Eylül'de başlayacağı yönünde bir ümit var, beklentisi vardı piyasanın. Onu doğrulamış oldu. Nasıl doğruladı? Dedi ki para politikamızı değiştirmenin zamanı artık geldi dedi. Ve bu işte para politikamızı değiştirmek dedi. Faiz indirimlerine kaldığımız yerden yeniden başlamak. Geçen sene 2024'te yine böyle sonbaharda indirimlere başladığında altına daha başlamadan bayağı bir yaramıştı. Şimdi Fed'in yeniden başlayacağı indirimlerin altına ve bu arada bütün riskli varlıklara, altın bir riskli varlık değil ama yaraması bekleniyor. Evet, bununla altın ve gümüş bugün yükseldi. Ve bu arada Euro da kapalı çarşıda yurt içinde bununla 48 lirayı aştı. Bizim alış fiyatımız serbest piyasada ve satışımız da 47 lira 85 kuruştaydı. Dolar da 41 liranın üzerinde, bizim alışımız ve satışımız da 41 liraya geldi. Bugün Euro çünkü işte bu yine bu konuşmayla, Fed Başkanı konuşmasıyla Fed'in indirimleri doları zayıflatacak düşüncesi bir anda güçlendiği için Euro dolar karşısında sıçradı. 1.17'nin parite yeniden üzerine çıktı. Böyle olunca kapalı çarşıda 48 lirayı Euro aşmış oldu. Bu arada altın bahsinde bir başka önemli beklenti var. Rusya-Ukrayna savaşından barış çıkar mı? Eğer barış çıkarsa jeopolitik risk kaynaklı prim bir miktar düşer, gider diye altında beklenti var. Ama şimdi orada da pek galiba bu sene barış olmayacak, barış çıkmayacak. JP Morgan Amerikan Bankası, Yatırım Bankası, onun bu konuda bir tahmini var. 2025'te Rusya-Ukrayna savaşında barış mümkün değil dedi. 2026 yılında da belki, yani o bile kesin değil. Yani bir umutlanmıştık acaba şimdi barış geliyor mu diye bu Trump'ın bastırması sonrasında, Putin'le görüşmesi sonrasında. Ama Rusya çok fazla şey istiyor. Ukrayna da onları vermek istemiyor. Bunun sonucunda öyle görünüyor ki bu sene orada barış olmayacak. Bu da dünya piyasaları açısından önemli bir başka parametre. Dünyadan başladık bugüne. Yurt içine gelelim. Yurt içinde bugün önemli ve ilginç bir veri var. Turizm iyi gidiyor yıllardır. Turist sayısı her sene artıyor. Turizm gelirlerinde Türkiye rekorlar kırıyor. Ama bu sene işler bozulmaya başladı ve verilere de yansımaya başladı. Haziran ayında Türkiye'ye gelen turist sayısı %5 düştü. Niye Türkiye'ye gelen turist sayısı azalıyor?
Yani tahmin etmek çok zor değil. Bunu zaten sosyal medyadaki turistlerin özellikle şikayetlerinden görüyoruz. İşte mesela bir Arap turist bunu paylaşmıştı. Diyordu ki Türkiye'de kruvasan fiyatı Almanya'nın bile üzerinde. Her ne kadar bunu havalimanında yemiş. Yani Türkiye'de havalimanlarının ne kadar pahalı olduğunu bilmiyor galiba. Ama sadece havalimanları değil, bütün lokantalar, bütün kafeler Türkiye'de çok pahalı. Ve bunun da arkasında Türkiye'de gıda fiyatlarında geçtiğimiz yıllarda yaşanan şok artışlar var. Enflasyon dalgası özellikle gıdayı, özellikle de eti vurdu. İnan Mutlu, iktisatçı, onun paylaştığı grafik görüyorsunuz. Türkiye'de dana eti dünya ortalamasının 2,5 katı. Şu anda Türkiye'de dana etinin kilogramı dolar bazında 17,7 dolar. Ama dünyada bunun ortalaması 6,7 dolar. Bu tabii ki lokanta fiyatlarına yansıyor ve işte yabancı turistler açısından Türkiye'yi çok pahalı bir ülke yapıyor. Özellikle et fiyatlarındaki bu astronomik artışlar. Niye böyle oldu? Yani Türkiye neden eti dünyanın 2,5 katına yiyor? Bunun çeşitli sebepleri var ama şimdi asıl sebep, derinde yatan sebep Türkiye'nin et arzını nüfusun arttığı oranda arttıramaması. Bu grafik onu gösteriyor. 1993 yılında Türkiye'de sığır sayısı 12,3 milyonmuş. Bugün 17 milyon. Ve üstelik 5 sene önce 18 milyonmuş. Yani sığır sayısı zaten çok az arttı 33 senede ve son 5 senede de geriye gidiş var. Buna karşılık 1993 yılında Türkiye'nin nüfusu 55 milyondu. Bugün göçmenleri, mültecileri falan da eklediğimizde yaklaşık 100 milyon. Hadi ondan biraz daha aşağıda olabilir diyelim. 90 milyon. Ama şimdi 55 milyondan 90 milyona Türkiye'de nüfus çıkmış. Ama büyükbaş hayvan sayısı sadece gördüğünüz gibi 5 milyon civarında, hatta daha bile az artmış. İşte bu da Türkiye'de et fiyatının fahiş bir seviyede olmasına neden oluyor. Ama tamam, turist sayısı bir miktar azaldı. Turizm gelirleri muhtemelen bir miktar azaldı ama Merkez Bankası açısından problem yok. Merkez Bankası'nın kasası, rezervleri sağlam. Hatta sağlamdan öte rekorda. Merkez Bankası'nın brüt rezervi 180 milyar doların eşiğine yükseldi ve bu bir rekor. Ve bu arada net döviz rezervi, bunu E507 sosyal medyada bir finans profesyoneli hesaplamıştı. Burada görüyorsunuz. Yani Merkez Bankası'nın borç olarak aldığı dövizler hariç kendisine ait hemen kullanabileceği döviz rezervi de net döviz pozisyonu, o da 45 milyar dolarda. Yani o da fena değil. Yani Merkez Bankası'nın şu an kasasında doları, euroyu idare edecek kadar yeterli cephane var. Kış aylarına işte böyle giriyoruz. Eğer Türkiye'de siyaset tarafında çok büyük bir oynaklık olmazsa Merkez Bankası epey bir süre boyunca dövizi yönetecek gibi bu cephaneyi de görünüyor. Ama burası Türkiye, her an her şey olabileceğini, ayı çıkabileceğini, taş düşebileceğini unutmamak gerekiyor. Cuma günleri faize bakıyoruz.
Faiz ne kadar?
Bankalarda ne kadar basit mevduat faizi? Bugün yine sorduk. Ama sormadan önce bu haberi görüyorsunuz. Bloomberg bugün diyordu ki mevduat faizi Mart'tan bu yana en düşük seviyede. Ama burada aktarılan mevduat faizi bileşik faiz. Yani vade sonunda bütün parayı yeniden hesapta bırakıp bir sene boyunca devam ettiğinizde sene sonunda elde edeceğiniz getiri, buna bileşik getiri deniyor. Ve Merkez Bankası'nın verisine göre işte şu anda %51.6 imiş bileşik faiz. Ama şimdi bileşik faiz hesabını bir kenara bırakalım. Yani dediğim gibi burası Türkiye, 3 ay sonra ne olacağını öngörmüyoruz. Zaten Türkiye'de mevduatların vadesi bir ay civarında. Öyle baktığımızda yani şu anda basit mevduat faizi ne kadar? Bizim aldığımız oranlar %43-44 arasında devam ettiğini gösteriyor. Devam ettiğini diyorum. Zaten Merkez Bankası'nın son indirimi sonrasında politika faizini %43'e indirmesi sonrasında buraya gerilemişti. Orada devam ediyor. 11 Eylül'e kadar da böyle devam edecek gibi görünüyor. Yani %43-44 arasında kalacak gibi görünüyor. 11 Eylül'de Merkez Bankası'nın bir sonraki faiz toplantısı var. O gün bir indirim daha yapacak. Ondan sonra hemen ertesi gün Cuma günü 12 Eylül'de faiz yeniden inecek. Bankalarda %40 civarında büyük olasılıkla gerileyecek. Ama şu anda bugün dediğim gibi aldığımız oranlar şöyle: İş Bankası'nda %44, Yapı Kredi Bankası'nda 32 ile 35 günde %43,5, 92 ile 95 günde %41,25 idi bugün. Kamu bankalarında bir puan daha yüksek gibi. Ziraat'te bugün %44'tü. Halk Bankası'nda %44,5 idi bugün 35 güne. Vakıfbank'ta aylıkta maksimum %42, 3 aylıkta da maksimum %40,50 idi bugün basit mevduat faizi. Vakıfbank'ta, yani bu 3. Kamu Bankası'nda diğerlerine göre abisi Ziraat'e göre daha düşük olduğunu görüyoruz. Tabii ki bunu geçtiğimiz hafta belirtmiştim. Tutarına göre çok değişiyor. QNB'den şimdi yine size aktaracağım. Bugün QNB'de 10 bin ile 50 bin lira arasında faiz, mevduat faizi %38'di. 50 bin ile 100 bin lira arasında %39'du. Ama 100 bin liranın üzerinde mevduat çıktığında hemen %41'e yükseliyordu ve hatta maksimum %42 idi. Ve aynı bankada QNB'de 1 milyonla 10 milyon lira arasında bugün basit mevduat faizi %42,5'tu. Yani gördüğünüz gibi küçük tutar da büyük tutar arasında faiz 6,5 puan az buz değil oynuyor. Ons gümüş biraz önce gördük videonun başında, bugün 39 doların eşiğine yeniden yükseldi Fed Başkanı konuşmasıyla. Ama şimdi ons gümüşün bir zamanlar 50 doların da üzerinde ama yıllar önce, yıllar ve yıllar önce 50 doların da üzerine yükseldiğini hatırlıyor musunuz? Yani ons altın tarihi zirvesini daha yeni gördü. 3500 dolardaki, ama ons gümüş tarihi zirvesini yıllar önce görmüştü. Nasıl çıkmıştı 50 doların üzerine? Bunu finans profesyoneli Cem Çiloğlu'nun kitabı Milyar Dolarlık Hikayeler, İlginç Finansal Olaylar ve Temel Yatırım Kavramları adlı geçtiğimiz sene yayınlanan kitabında okumanız mümkün. Bu kitapta bunun gibi, yani gümüşteki o gümüş fiyatı, ons gümüş fiyatını 50 dolara yükselten manipülasyon gibi çok ilginç hikayeler anlatılıyor.
Bakırda, başka finansal varlıklarda geçtiğimiz dönemlerde yapılan gerçekten çok ilginç manipülasyonlar. Onların hikayelerini Cem Çiloğlu çok güzel bir şekilde anlatmış bu kitapta. Bu kitap işte bu haftanın kitabı. Her hafta size Amazon.com.tr'den bir kitabı tanıtıyorum. Amazon.com.tr kitap kategorisinde geçtiğimiz aylarda yapılan bir araştırmada Türkiye'de en çok önerilen internet sitesi oldu. Ve bu kitaba, yani Cem Çiloğlu'nun Milyar Dolarlık Hikayeler kitabına Amazon.com.tr üzerinden çok hızlı ulaşmanız mümkün. Linkini videonun altına açıklama bölümüne bırakıyorum. Amerikan borsaları da Fed Başkanı'nın konuşmasıyla ciddi biçimde yükseldi. Bir anda Nasdaq %2 sıçradı. Fed Başkanı'nın konuşmasıyla S&P'de biraz daha sınırlı ama onda da %1,5 civarında, hiç fena değil. Ve bu arada kriptolara da Fed Başkanı'nın konuşması yaradı. Amerikan borsaları aslında bu hafta kötüydü. Bunu dünkü videoda görmüştük sebebini. Özellikle teknoloji, özellikle çip hisseleri bu hafta kötüydü. Onun detayına girmeyelim. Ama bu haftanın aslında yıldızı Amerikan borsaları kötüye giderken bugün son 10 yılın zirvesine yükselen Şangay, yani Çin borsası. Çin borsasında bir rally var şu anda. Bunun arkasında Çin devletinin özellikle teknolojiye büyük destekler açması, vermesi var. Peki Çin'de teknoloji şirketlerinin hisselerine nasıl yatırım yapılır? Yani buradan ta Çin borsasına nasıl yatırım yapacağız? Amerikan borsalarındaki ETF'ler, endeks fonları üzerinden yatırım yapmanız mümkün. Onlardan birini burada görüyorsunuz. Invesco'nun Çin Teknoloji ETF'i, yani oradaki işte teknoloji şirketlerinin hisselerinin fiyatını izleyen endeks fonu son bir ayda bunda %12'den fazla yükseliş olduğunu görüyoruz. Son bir yılda da %50'den fazla. Yalnız Çin biraz böyle kaygan ve dalgalı bir piyasa ve çok sert yükselişlerin arkasından çok sert düşüşler de geldiğini gördük geçtiğimiz yıllarda. Bunu bilerek, yani burada bir risk ama risk dolayısıyla bir yüksek getiri potansiyeli olduğunu düşünerek yatırım yapacaksanız lütfen yatırım yapın. Geçelim Borsa İstanbul'a. Ve borsa bugün de yükseldi. Üst üste 6. günü yükseldi bugün Borsa İstanbul ve 11.372'den kapattı. %0.52 artı. Aslında açılıştan sonra biraz kar satışı gördük ama akşam 17'de işte Fed Başkanı'nın konuşması bütün dünyayı etkilerken bize de olumlu yansıdı. Sabah 11.344'ten başladık. %0.36 artıydık. En yüksek 11.398'i gördü. En düşük 11.298. Ya bu en düşüğü gördüğünde %0.20 eksi oldu. İşte kar satışı esnasında. Sanayi gün sonunda %0.89 artı, bankalar %1.30 artı. Hacim yine çok yüksek, 226 milyar lira. Akşam işte 17 sonrasında Fed Başkanı konuşması bize de alım getirdi ama aslında bizdeki yükselişin asıl sebebi elbette bir 11.000'in geçilmesi, 11.000'in geçilmesi sonrasında piyasaya yeni alıcıların gelmeye başlaması ve bunun da arkasında Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine devam edeceği beklentisi.
Ve bu arada dünkü videoda değinmiştim. Siyasetin tatilde olması ve bu arada adli tatil de yine borsanın başının kafasının rahat olmasına neden oluyor. Bütün bunlar işte bir araya geliyor ve Borsa İstanbul'da yükselişin sürmesini sağlıyor. Fakat sektörlere baktığımızda bugün yani yükselen kadar bugün düşen sektör de vardı. Bugün ortalamanın üzerinde yükselen endeksler bankalar, kimya, GYO'lar, tekstil ve KOBİ sanayi ve eksi olan sektörlere baktığımızda sigorta, iletişim, turizm, aracı kurum endeksleri mesela bugün eksiydi. Para girişi bugün dikkat çeken hisseler bir kere Tera'nın aldığı kendi fonlarına Peker GYO ve Tera Menkul, yanı sıra Türk Hava Yolları. Para çıkışı olanlar ise Turex, Çan Termik ve Turkcell. Çan Termik'te dün akşam bedelli haberi vardı. O yüzden bugün kötü bir performans gösterdi. Bayağı yüksek bir bedeli açıkladı. Pozitif ayrışanlar hacimli biçimde Sasa yine tavan oldu. Akbank, Peker GYO bu da tavan yani zirve oldu. Tavanın yanı sıra zirvede diyorum. Tüpraş, Emlak Gayrı, DAP Gayrı. Negatif ayrışanlar bugün Ereğli, Çan Termik, Hektaş, Tera Menkul, Binler Holding, Turex, Pegasus, Esenboğa Elektrik. En çok alanlara baktığımızda işte yine Tera'yı bugün zirvede görüyoruz. 3.2 milyar lira civarında alımı var. Ve ondan sonra Ak Yatırım'ın da 1.6 milyar lira civarında alım yaptığını gördük. Karşılarında A1 Kapital 1 milyardan fazla sattı. Yani Tera'nın aldığında A1 Kapital'in sattığını zaman zaman görüyoruz. Bugün Tera Yatırım, Peker GYO, Tera, Adese, Vişne Maden ve İzmir Fırça Sanayi aldı. Ak Yatırım, Türk Hava Yolları, Sasa, Garanti, Akbank, Yapı Kredi Bankası bugün aldı. A1 Kapital ise DAP Gayri, Peker GYO, Patek, Grain Türk Tarım ve Gen İlaç ve ilk 5'i netleştirdiğimizde gün sonunda 2 milyar liraya yakın artı. Vişne Maden bugün de tavan oldu. Yani Tera'nın fonları önemli bir yeri vardı. Dünkü videoda görmüştük. Ve ama işte Vişne'yi dengelemek için de bugün sanki Peker GYO'da tavan oldu. Şimdi önümüzdeki haftaya baktığımızda artık destek 11.250 oldu. Direnç de 11.500'de. Eylül'e kadar Borsa İstanbul'da yükseliş trendinin sürmesi şaşırtıcı olmaz. Ondan sonra 11 Eylül Merkez Bankası'nın faiz kararı faiz indirimlerine büyük olasılıkla devam edecek. Bakalım kaç puanlık bir indirim yapacak. Bunda elbette bu ayın enflasyonu Eylül'ün başına açıklanacak olan kritik. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Önümüzdeki pazartesi kaldığımız yerden yeniden devam etmek üzere.